Hadi ulan aldı verdi. Dokuz dokuz.
Mandıra, mandıra. Gitti mandıralar, yazık olur. Milli servet, milli servet.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz değerli dostlarım? Sizlerle birlikte bugün İzmir Torbalı Pancar'da kendi yerimizde videonun başlangıcını yaparak geçeceğiz Torbalı hayvan pazarına arkadaşlar. Torbalı Perşembe günü hayvan pazarına geçmiş olacağız. Ee, sizler için kurbana gelebilecek koç, koyun, e, teke, keçi ne gördüysek onun e, fiyatlarına ve özelliklerine değinebildiğimiz kadar değineceğiz arkadaşlar. E, ondan sonra kurbana gelebilecek e, dana bulursak, düve bulursak onlara değineceğiz. Damızlığa gelebilecek koyun, keçi, e, düve, inek bilgilerini alıp sizlere aktaracağız inşallah değerli dostlarım. Çok keyifli bir video bizleri bekliyor diyebiliriz. Şimdi videomuza geçmeden önce de sizlerden her zamanki gibi yine bir ricamız var. Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz arkadaşlar. Şimdi sizi videoyu da baş başa bırakarak videoyu sizlere emanet ediyorum. Hep birlikte geçelim Torbalı hayvan pazarına. Dayım selamünaleyküm. Ne istiyoruz danaya?
Vallahi altmış beş dedim. En son altmışa bıraktım.
altmış beş altmışa bıraktın Musa abimize. Musa abimiz sen kaç veriyorsun?
elli lira verdik, elli iki lira verdik. elli beş lira son. Biz de bakacağız buna baba, üstünden arayacağız.
Abim
yedi ay önce
İşte
sen alıcısın. Sen de satıcısın. Abimiz altmış demiş, sen elli beş vermişsin.
elli beş üstü yok bunun Ceyhun. Götürüp getireceğiz baba. Götürüp getireceğiz baba. Ben öyle. Dedi ki vermişler, veren kaçmış. Ben bekliyorum. Kaçtı abi, kaçtı. Baba,
Neyse birazdan senin o e, kontraya gidelim. Çok güzel bir koyunun var maşallah ya.
Koyunun güzel vallahi.
Onun bilgilerini alalım.
Amca.
Dayım kaç aylık bu?
Yaşına yakın işte.
Yaşına yakın. Akbaş oluyor değil mi bu?
Sana yirmi üç buçuk değil mi? Ya yirmi ikiye çıkmıyor. yirmi üç buçuk sana. Ha. Sana yirmi üç buçuk. Abi kardeş ben
Abi yirmi üç, üç buçuk dedin. Abi yirmi iki dedi. Mallar hangisi?
Mallar birisi şu kıvırcık olan, bir de bu koyun.
Evet. Şu.
Ha, bir kabak olan, bir de o şu kıvırcık var ya, ikisi.
Evet. İkisine.
Evet.
Abi Tutuşun bir ya. El tutuşun bir.
Ya el tutuşacağız, tutuşması da biraz soğuk davranıyor.
Soğuk değil, ben
Ya değil değil. yirmi ya abi yirmi üç buçuk, yirmi dört dedim, yirmi üç buçuk al götür.
Sen kaç dedin abi? Biraz daha çık abi.
on lira milyon para verdim abi, biz de ekmek yiyeceğiz.
Arkadaşım tamam da Allah razı olsun. İnan ki biz almadık o paraya. Ben almadım abi. Sen al, alabilirsen al. Bak bu pazara bak. Yok abi alınmıyor ya. Sen bunları alacak mı? Tut elimi sana bir kelime söyleyeceğim. İstersen al, istersen alma. yirmi üç lira sana bunlar. Değil mi? Tamam başım üstüne kardeşim. Sen de esnafsın, götür bir parça ekmek de sen ye. Ha.
Ben zaten onu diyecektim abi.
Aynen.
Ama iyi verdi abi.
İ, İnan ki odur. Başka ötesi yok yani.
Bak yirmi, sen yirmi iki verdin, yirmi dört buçuk tane adam yirmi üç verdi.
Aynen. yirmi üç lira alacaksa al, almayacaksa bırak kalsın kardeşim. Sen de esnaf adamsın bak. Esnaf olmasan ben onları yirmi altı derim. Başkasına ben yirmi altı derim.
Vallahi iyi indin abi.
Git dolaş yine gel. Sen dolaşıyorsun yine geliyorsun ama olmuyor.
Evet, selamünaleyküm Cemal abi.
Aleykümselam abim benim, hoş geldin.
Ay vallahi pazara seninle başlayalım abi. Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah.
İnşallah. İyi çok şükür, Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyisin?
Cümlemizden inşallah abi. Sen bunlara ne vermişsin böyle ya? Bunlar bu kadar enerji.
Ulan abi bunlar geçen hafta vardı, bir elimde bir posa vardı, bir yirmi otuz tane kadar vardı. Sattık biz bunu, bu sefer gittik almaya, sattığımızı alamıyoruz, yerine koyamıyoruz.
Şey ee, yok koçu bulamıyorum.
Bu sefer de bulamıyoruz daha doğrusu.
Demek istedim ne veriyorsun bunlara yem olarak?
Abi yem olarak bunlara toklu yemi veriyorum.
Çok enerjili bir yem veriyorsun.
Enerji yem veriyorum. Ondan bir kavga ediyorlar yani. Durmuyorlar.
Aynen ya.
Yonca veriyorum. Yayılıma falan çıkmıyor. Bunlar
Evde besleniyor.
evde besleniyor.
Ne istiyoruz abi bunlara biz? Şu Tayrova'ya örnek diyorum, kavağa.
Abi Tayrova kabağı diyoruz on beş diyorum ben buna.
on beş.
Evet. O diğerler on dört lira, on üç buçuk.
Değişiyor.
Hayvana göre değişiyor yani.
Şu ufak olan abi. Şu çek, kıvırcık olan.
Şu, şu ufak olan şey arkadaş onun pazarlık yapıyorduk. Ben ona bir, bir de şu arkadaki kabak vardı.
Bir de o vardı, bir de şu arkadaki kabak vardı. Evet.
İkisini, ikisini alıyorduk.
Ama
İşte o paralara gidilir, alınır, satılır yani.
güzel hayvanlar bunlar.
Evet, çok güzel.
Kaliteli.
Çok güzel.
Abi teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim abim benim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim benim.
Cümlemize inşallah. Kendine iyi bak, sağlıkla kal.
Allah razı olsun. Senin işlerin nasıl oldu?
Ne işler abi?
Sen devam ediyor mu?
Devam devam abi. Sonuna kadar biz bir Allah'ın izniyle bir yola çıktık mı sonuna kadar gideriz.
Allah'ına kurban, ben seni takip ediyorum. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. İnşallah. Allah Teala utandırmasın. Allah senin yolunu açık etsin inşallah.
Amin inşallah. Biz hizmet vermeye adayız. Takdir mahalle halkının.
İnşallah. Cenab-ı Allah arkadaşım senin gibi bir arkadaşa oy vermenin kolu kırılsın. Ben sana bunu söylüyorum.
On, onu da demeyelim ya.
Diyelim diyelim. Diyecek neden senin gibi yani iş, iş beceren adam lazım.
Onu da demeyelim.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde iş beceren adam lazım. İş yapacak adam lazım.
Hakkımızda hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi bunu Facebook'ta da paylaşacağım.
Allah Allah utandırmasın.
Bak seni izleyecekler, kolu kırılmasın da Allah verenden de vermeyenden de razı olsun.
Sen yok sen sen hayır, Allah veren de Allah razı olsun, vermeyen de Allah razı olsun ama senin gibi delikanlı, senin gibi arkadaş iş yapan adam bize lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde iş, iş yapan adam lazım.
İş bitiren insan.
Ha gel bizim köyde de var. Ha, adamlar iş yapmıyorlar abi.
Kendisi kendisi adaydır. Adam köye köye köyün ortasında su koy veriyor. Kendisi de adaydır. Kendisi de diyor diyor ya bizim bir de belediye kötülüyor. Gelip de bakmıyorlar. Ya sen kendin su koy veriyorsun. İnan ki şimdi de kendisi adaydır yani.
Evet. Hakkımızda hayırlısı.
Amin amin. Allah Allah hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Senin gibi bir arkadaşa oy vermek çok güzel insan. İnşallah kazanırız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. İnşallah inşallah. Evet, şehrin abimize hayırlı olsun bunlar. Adem ayak yok Adem elle. Şirin abi hayırlı olsun Şirin abi.
Tamam kurban, Allah razı olsun.
Eyvallah, ben de tam diyordum Şirin abi koyunla gelmiş. Pazara ne olacak?
Bunlar Ağrı'dan getirdim kurban, Ağrı'dan da.
Ağrı'dan mı geldi?
Ağrı'dan eteğinde.
Hayırlı olsun. Şirin abi selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Aleykümselam kurban.
Abi maşallah üşümüyor mu ya?
E, bu havada üşünür mü sen de ya?
Ne, ben tit, titriyorum abi ya.
Yazın ortasındayız artık.
Ne bu havası, yazın ortası diyorsun.
Yok benim babam böyle bir şey yok. Ben sıcakkanlıyımdır.
Ya sıcakkanlı olduğunu biliyoruz da bu kadarını beklemiyorduk.
Ama aynen. Gel şunu
Abi toklar sende mi abi?
Çiu çiu. Ben de abi.
Hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın.
Amin, Allah razı olsun.
Karlı bir şekilde satmayı nasip eylesin inşallah.
Amin, amin. Amin. Bu, bu toklun devamı var.
Ne istiyoruz abi bunlara biz?
üç yüz tane bu toklu.
üç yüz adet var devamı.
Evet.
Memleket malı. Memleket malı derken e, Ak Karaman koyunu.
Ağrı.
Ağrı.
Evet.
Bunlar nasıl abi, tercih ediliyor mu buralarda?
E, şimdilik tercih ediliyor artık. E, kıtlık gelince her şey tercih ediliyor.
Yeter ki biraz uygun olsun.
Aynen. Adamlar tavuk eti böyle artık tercih ediliyor. Yapacak bir şey yok.
Peki e, fiyatlar nedir bunların abi?
Fiyatlar on iki, on üç, on değişiyor.
on iki, on, on üç, on, dokuz buçuk, dokuza verebileceğin hayvanlar vardır.
Hayvanına göre değişiyor. Aynı. Aynı. Var, var, var.
üç yüz adet var dedin devamı.
Evet var.
Abi e, senden bir telefon numarası rica edelim o zaman.
sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz otuz bir otuz sekiz yirmi sekiz.
Teşekkür ederim abi. Bunların yaşları zaten daha yeni yaşını geçmişler toklular.
Toklu. Toklu.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Eyvallah. Kur, şey, Allah nasip ederse muhtar olursa bir tanesini keseceğiz.
Keseriz ya, sıkıntı yok abi.
Aynen.
Benim dam dolu ki benden keseriz.
İnşallah. İnşallah.
Abi önce bana, sonra kendinize iyi bakın.
Eyvallah, eyvallah babacığım.
Evet, mallar da yeni geliyor arkadaşlar pazara. Bugün perşembe pazarı olduğundan dolayı biraz yavaş ve geç mallar geliyor. Bu kuzular kimde abiler? Abiler.
Bayram abi de, Bayram abi.
Bayram, bayram.
Bayram abi de.
Gel.
Selamünaleyküm Bayram abi.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ ol abim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun benim abim, iyisin inşallah.
İyidir abim.
Ben şöyle kuzular çekeyim, seninle konuşalım abi. Kuzular sende herhalde.
Evet.
Erkek dişi karışık mı? Çünkü arada bir dişi.
Üç tane dişi var.
Evet.
Kalan erkek.
Peki ne istiyoruz bunlara biz?
yedi bin yedi yüz.
yedi bin yedi yüz. Bismillah. Kalp var abi bizde.
Dikkat et.
Vallahi kalp var bizde ya.
yedi bin yedi yüz demek sekiz bin demek abi, bilmiyorum değil mi?
Evet. Yok sekize çok var.
Çok değil abi, üç yüz lira var ya. Mübarekler ya, bu piyasayı iyice yükselttiniz ya.
Piyasa yüksek.
Yüksek yüksek, şaka yapıyorum. Ee, kurbana olur mu abi bunlar?
Olur.
Kaç aylık?
Bunlar şimdi dört beş aylık abi, yedi sekiz aylık da olur.
dört beş aylık, yedi sekiz aylık olmuş olur kurbana kadar. Değil mi abi?
Evet.
Tabii iyi bakıldığında, iyi bakılmadığı takdirde koç da koysan o da kurban olmaz.
Olmaz.
Zayıf kalır, cılız kalır. Bunlarda pazarlık payı az olsa vardır.
Var. Vardır.
Bunlar sakız melezleri ağırlıklı olarak.
Evet.
Bunlar nerenin malı abi?
Sakız, kıvırcık. Bizim çırpının malı.
Çırpının malı. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazar olsun.
Sağ ol.
Önce bana, sonra kendine iyi bak.
Sağ ol.
Maşallah param olsa da alsam ya. Bayram abi. Param olsa da alsam geleceğim yanına şimdi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim.
Hayırlı bereketli günler olsun abim benim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Cümlemizden inşallah. Ne yapıyorsun Murat abi? Nasılsın? Ne var ne yok?
Şükür abim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Allah'a şükürler olsun. Valla geçen hafta gelemedik. İnancın olsun.
Evet.
Özledik sizleri ya.
Ee, muhtarlık e, seçimlerinden dolayı tabii ki de bir araya bir boşluk vermiştiniz haliyle.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor muhtarlık seçimlerimiz?
Valla e, muhtarlık seçimlerimiz iyi gidiyor.
Evet.
Biz elimizi taşın altına koymaya hazırız.
Tabii ki de.
Gerisi mahallemize kalmış.
Aynen.
Şimdi abim Allah razı olsun.
Şimdiden hayırlısı olsun.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Hakkımız hayırlısı neyse olsun.
Pancarımıza da mahallemize hayırlısı olsun da kim olursa olsun fark etmez.
Evet.
Tabi herkes kendisinin birinci çıkmasını ister.
Aynen öyle abi.
Evet abim, şimdi sende neler var?
Abi şöyle iki tane Ramazan'a özel e, dişi toklarımız var. Şöyle canlı kırkar kilo. Şöyle dişi Ramazanlık bunlar.
Maşallah. Dişi toklu.
Aynen Ramazanlık bunlar özellikle. Şöyle erkek kuzular var kurbana beslemelik.
Bunlar Ramazanlık mı abi? Gebe falan çıkmaz değil mi?
Ramazanlık abi onlar. Kesinlikle bir tanesini kestik. E, gebe falan değil.
Evet.
Zaten kendileri kuzu daha böyle yaş kuzularından evet.
Kuzu. Kaç kilo eti, eti var? yirmi kilo mu?
Abi yirmi kilo, on dokuz yirmi kilo muayyer.
on dokuz yirmi kilo mayar.
Evet.
Ne istiyorsun onlara sen?
Abi onlar e, olur biter parası sekizer lira, yani on altı bin lira. on altı ikisi.
Mübarek.
Abi e, piyasa yüksek. Ya bıçak bıçakta da zaten o parayı üstünü toplar da esnaf olduğumuz için bıçakla uğraşmıyoruz aynen.
Gerçekten yüksek. Evet. Bıçakla uğraşmıyorsun. Peki kuzulu koyun?
Abi kuzulu koyun <clears throat> şöyle Şöyle dişi kuzusu var.
Evet. Şu iki kuzu mu onun?
Yok, bununla şu annesi bu.
Evet.
Kuzu şu.
Evet.
O da on iki lira istiyoruz ona.
on iki lira. Biraz yüksek konuşalım abim ya.
O, o on iki lira istiyoruz ona. O on bir buçuğa, on bir, on bir buçuğa kadar en son verilecek.
Verilebilir.
Evet abi. Erkek kuzularımız, erkek kuzularımız şunlar abi.
Evet arkadaş. Onlar kaç para abi?
Abi onlar beş liraya da var, altı liraya da var. yediye kadar var öyle o model.
beş, altı, yediye kadar var.
Ha, evet.
Arkadaşlar bazen diyorsunuz e, mikrofon kullanmıyorsunuz. Pazarda mikrofon kullanamıyoruz arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim sizlere. Kusura bakmazsanız sevinirim. Tabii ki işletme e, çekimlerinde olması gerekiyor. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Biz teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Vallahi abi. Maşallah bu neşe nereden geliyor abi ya?
Gel Zübeyir abi gel.
Selamünaleyküm Adem kardeşim.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlarımız olsun.
Sağ olun, size de.
Ne yapıyor? Nasıl nasıl gidiyor?
İyiyim siz.
Ha, hayvanları satmışsın. üç koç kaldı.
Evet, evet.
Ne istiyorsun sen toklara?
Ee, tavuklara e, on bir milyar tanesi.
Tanesi on bir bin lira.
Evet.
Maşallahları var. Hayvanları güzel.
Daha çok vardı, e, satıldı.
Bitti. Okula gitmiyor musun sen ya?
Gidiyor.
E bugün perşembe.
Ee, öğleden sonra gidiyorum ben.
Öğleden sonra gidiyorsun. Sabahtan pazara geliyorsun.
Evet.
Seni tebrik ederim be.
Sağ ol.
Dersler nasıl, iyi mi?
İyi.
Süper. Ke- kendine iyi bak. Görüşürüz.
Siz de kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi.
Hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun abim, nasıl nasıl gidiyor?
İyi şükür elhamdülillah. Sen nasılsın abi?
Allah'ıma şükürler olsun abi, sizleri sormalı.
Cümleten aleyküm selam abi.
Sizleri görüp de iyi olmamak elde mi abim benim? Abi ne getirdik bugün?
Eyvallah abim benim. Valla kısır koyun var, kuzulu koyun var.
Kısır koyun, kuzulu koyun.
Evet.
Abi şu erkek kuzunun annesi hangisi?
Bunu anası o.
Bu mu?
Evet.
Ne istiyorsun abi ikisine?
Bunu on beş istiyorum. Bir şey yaparız, pazarlık yapacağız yani.
on beş bin lira para istiyorsun.
Evet.
Bir şey yaparız diyorsun. Bir pazarlık payı var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Erkek kuzu var.
Pazarlık payıyla ne olur abi?
Yani on üç olur yani.
on üç olur.
Evet.
Aşağısı olmaz diyorsun.
Aşağı olmaz.
Şu etli koyun abi.
Etli koyun on bir milyar istiyorum.
on bir bin lira.
Evet.
Boş o.
O da o da o da bir şey yaparız.
Boş. Abi kaç kilo verir o?
Bu koyun.
Evet.
Valla otuz beş kilo et veriyor.
otuz beş kilo et verir diyorsun.
otuz üç, otuz beş, evet.
Genç değil mi bu da?
Genç hayvan, evet genç.
on bir bin lira dedin.
Evet, on bir.
Maşallah.
Evet.
Irkı arkadaşlar sakız melezi.
O, on, o da kısır abi.
Sönmez diyebileceğimiz hayvanlardan.
O da kısır, o da kısır.
Şu kısır mı abi?
Evet.
Ona ne istiyorsun abi?
O, o da on milyar istiyor.
on milyar istiyorsun.
Ha, otuz kilo et.
Peki şu toklu abi, erkek toklu.
Erkek toklu on üç istiyor. Hangi? Erkek yok. Dişi o. O koyun.
Bu koyun mu bu?
Evet, boynuzlu koyun.
Maşallah ben de koyuna benziyor ama
O da on milyar kısır.
on milyar mı abi?
Evet.
Şöyle bir getirir misin?
Nasıl?
Bu nasıl bir koyun ya?
<laughs>
Boynuzlara bak maşallah var. Gerçeği dedim boynuzları ince ama
Evet. Koç gibi.
uzaktan koç gibi görünüyor.
Aynen, aynen.
Ona ne istiyorduk?
O da on milyar istiyor.
on milyar. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Cümlemizden inşallah. İşte bana bunlarla gelin ya. Vallahi var ya, enerji veriyorsunuz ya.
<laughs> Aynen öyle. Cümleden abi.
Vallahi sabah bir başladık, enerjimiz düşüktü. Ne dediğimiz anlaşılmıyordu ya. Böyle işte enerjili olalım ki birbirimize enerji aktaralım.
Aynen.
Hayırlı işler olsun, hayırlı günler olsun.
Allah razı olsun abi.
Önce bana, sonra kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi.
Selamünaleyküm Mahmut kardeşim.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarların olsun.
Sağ olasın abi.
Ne yapıyor, nasıl, nasıl gidiyor? İyisin değil mi, yaramaz bir şey yok.
İyi gidiyor ya.
Bugün okul yok mu ya?
Ee, git, gitmedik ya. Yardım edeceğiz. Hayat böyle.
E, hayat böyle.
İş, iş yapmazsak yemek yok.
O yüzden okula gitmedin.
Değil mi?
İş yapmamız gerekiyor diyorsun. Mahmut yaş kaç?
on üç.
on üç. Ne istiyorsun ki işlere?
Abi keçiler beş buçuk.
Kaç?
Beş buçuk kısırlar.
Evet.
Ee, bu doğurmuş. Bu yedi buçuk. Ee, oğlağı burada. Oğlağı da bu.
Evet. Yedi buçuk olayla bir. Diğerleri beş buçuk.
Evet.
Kardeşim teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Onlar gebe değil, boş, bıçaklık değil mi abi?
Evet, boş. Bunlar bıçaklık. Bu kuzulu.
Toplu fiyat bu.
Evet.
Ee, tabii ciddi pazarlıkla fiyat düşebilir.
Tabii.
Tane olsa değişebilir.
Evet.
Keçilerimiz kara keçi, kıl keçisi, kırmaları. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Kendine iyi bak abim. Hey maşallah. Arkadaşlar bu dananın sahibini bulmak lazım. Oldukça enerjitik bir dana. Evet, burada da bir adet Maltız keçimiz var. Dişi oğlaklı arkadaşlar. Abimiz on bir bin pardon on bin beş yüz lira para istiyor. Çünkü on bir bin gitmez diye on buçuk yaptı abimiz.
Nasıl gelmişiz?
Sana mı?
He.
üç yüz elli ayarlarım sana ya.
üç yüz elli de değil, üç yüz elli, üç yüz altmışa ben satarım. elli altmış kilo lazım.
üç yüz elli üç yüz altmışa satma Zeki amca.
Ya o benim arkadaşlardım.
Vallahi satma, hiç satma. Beyefendi hayırlı işler.
Selamünaleyküm Ergün abi.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Nasıl, nasıl gidiyor?
İyiyim, Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
Cümlemizden inşallah. Ee, ne getirdin abi bugün?
Kısır koyun getirdik, erkek kuzu getirdik.
Şöyle bakalım, kuzuları çek, koyunları çekelim. Bunlar boş koyunlar değil mi abi?
Evet abi.
Ne istiyoruz bunlara biz?
Sekiz buçuk.
sekiz bin beş yüz lira para. Garanti boş.
Boş.
Sütleri var mı?
yedi bin lira veriyorum, vermiyor.
yedi bin lira. Onun pazarlığı mı yapıyordun?
Yok yok, biz muhabbet ettik, pazarlık olmadı.
Olmadı mı? Ama
Yok, yedişer bin lira verdim, vermedi.
yedişer bin lira verdin.
He, vermiyor.
Vermiyor.
Bir de samimi arkadaş, pazar en samimi arkadaşı.
Ama sekiz buçuk çekmiş. Sen yedi bin beş yüz lira demişsin.
E, vermiyor adam, vermiyor, ne yapalım?
Sen istersen verir ya.
E, vermiyor.
Değil mi Ergün abi?
Kurtarmıyor.
Kurtarmıyor mu?
Vermiyorum.
Vallahi yapacak bir şey yok. Ben bir şey diyemem çünkü. Dostluğunuz baki.
Dostum başka, alışveriş başka.
E şimdi ben aranıza girmek istemiyorum.
Sen erkek kuzuları da çek.
Aynen erkekler çekelim abi biz. Zeki amca dura koysun onlara. Baka koysun.
Evet.
Evet abim. Bunlara ne istiyoruz biz? Erkek toklara.
Abi bu dört tanesini sattı.
Bunu da sattın mı abi?
Bir, iki, üç, dört.
Büyükler sattın.
Hı hı. İki tane kabak kaldı.
Şu bir, iki, üç mü kaldı? Yok pardon. Şu iki kaldı.
Bak şu ortada bir tane ha, yarım boynuzlar kaldı.
Dördü satıldı. Şu kabak değil. Yarı boynuzlu var.
Ha.
Aynen. Ne istiyor abi onlara? Özellikle şuna.
İkisi, ikisi. Ona on bir lira istiyoruz abi.
on bir lira para istiyorsun.
Süt kuzu bu.
Süt kuzu. Gidiyor mu paralara bunlar abi ya?
Gidiyor, alıcısı alıyor.
Maşallah. Önümüz kurban olduğundan dolayı gidiyor değil mi abi?
Gidiyor ama millet bakmıyor, valla alıyor.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazar olsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak abi.
Allah senden razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Adem hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol.
Aldın mı?
Aldık.
Hayırlı olsun. Satmayı düşünüyor mu?
Evet.
Kaç para diyorsun?
E, bin yedi yüz lira.
bin yedi yüz lira. Erkek dişi.
Erkek.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Hayırlı pazarlar.
Eyvallah, teşekkürler. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler abim.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Nasıl? Nasıl gidiyor?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın bakalım?
Allah'ıma şükürler olsun abi. Vallahi baktım.
Eh.
Hayvanlara bakıyorsun abi ha.
E, benim işim bu ya.
Tıraş.
Branşım, branşım bu.
Tıraş ediyorsun.
Evet evet. Güzel.
Hayvanı üzmüyorsun.
Hı hı.
E nasıl gidiyor abi sağlık durumları falan inşallah.
Şükür şükür. Çok iyiyim. Çok iyiyiz.
Yaramız yok. Rabbim iyilikler nasip etsin inşallah sana.
Allah'a şükürler. Şükür. Amin. Allah razı olsun senden.
Cümlemizden inşallah. Abi burada iki er- erkek toklu var. Diğer erkek kuzularımız var.
E bunlar hepsi erkek.
Hepsi bir erkek abi.
E burası hepsi erkek.
Peki bu bu kontra kaçta başlayıp kaçta bitiyor abi?
Kabak olanlar da erkek. E, yedide başlıyor, on ikide bitiyor. yedi, sekiz, evet yedi, yedi, o, e, büyükler on iki.
yedi. Şöyle gösterelim. on iki. Şu büyükler on iki.
on iki evet, o, o, o bunlar dokuz, o yedi.
Şu yedi. Daha onun tıraşı olacak değil mi?
Olacak o tıraşı.
Olacak, tıraş olacak.
O makyaj yapılacak onlar.
Makyaj yapılacak. Keçiler abi.
Keçiler sütlü. O, öbür taraftakine altı lira.
Evet.
Erkek, bu taraftakine e, damızlık onlar. Hepsi iki keçi, üç oğlak var.
Damızlık bunlar.
Onlar damızlık.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Rica ederim. Sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağlıkla kal abi.
Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah, cümlemizden.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Allah razı olsun. Ne var ne yok, iyisin?
Allah şükürler olsun abi. Sizleri sormalı. Siz ne yapıyorsunuz?
Elhamdülillah uğraş.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Koşturmaya devam. Aynen.
Hacı abi bundan sonra ilk başta seni çekmeye özen göstereceğim.
İnşallah. Allah nasip ederse.
Çünkü abi enerji almadım mı? Dilim sürtüşüyor, konuşamıyorum, bir şeyler yap yapıyorum.
Ben bir de şey yapıyorum. Çektim, hiçbir şeyi ben e, kesmiyorum abi, kırpmıyorum. Her şey e, orijinalle, doğal olarak izleyicilere aktarmaya çalışıyorum.
Doğal. En güzeli. En iyisi. Bizdeki de var olan o.
Aynen abi.
Şimdi, şimdi arkadaşım pazarlıkları vardı. Bitiremiyorlardı sabahtan beri. Çağırdı. Hacı dedi gel gel dedi, buraya gittim oraya. Pazarlığı bitirdik ettik. Dedim ki alan satan, alan sensin satan o dedim. Ben dedim çay da kahve de istemiyorum dedim. Ben Allah rızası için yapıyorum dedim.
En iyisini yaptım.
Bıraktım öyle geldim. Şimdi diyor hacı diyor iyi ki diyor sen bu pazarda varsın. İnşallah hepimiz varız.
Buluşturuyor.
Birim, yani birimiz ikimiz olmaz. Hoş geldin. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin. Ne var? Şimdi ne alalım? Ne satalım sana? Ne verelim seyircilere?
Vallahi şimdi abim sen bir şey istiyor musun?
Yok, hiçbir şey söylemiyorum.
O zaman biz koçların şöyle gel yanımıza abi. Na, sen ne yapıyorsun abi, iyisin inşallah. Maşallah. Hacı abi ben buna koç diyecektim ama pişman oldum. Koç değil bu.
Bu koyun.
Boynuzları ince koyun.
Koyun. Kuzusu da var.
Bu nasıl bir koyun abi ya?
Kuzusu da var.
Maşallah var abi ya.
Hem ete de gelir, süte de gelir, kuzuya da gelir. Hiç fark etmez.
Her türlü kullanılabilen bir hayvan maşallah.
Var. Elhamdülillah.
Abi kaç kilo vardır bu?
Koyun elli kilo var.
Etten bahsediyorsun.
Et.
yüz kilo canlı.
Canlı.
Abi çok yüksek bir koyun değil mi?
Kuzusu da var. Evet.
Bunun ırkı ne biliyorum abi?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Melez. Melez de böyle oluyor da.
Ödemiş çaparına benziyor önce.
Öyle bir çaparına da benziyor.
Evet.
Tahirova'ya da benziyor.
Evet. Yok hayır o kadar değil de ödemiş çaparı daha iyi.
Ya bu, bu şey olarak tuy ve boynuz ve şey kuyruk abi.
Boynuz olarak. Kuyruk. Aynen öyle.
Ama değil tabii ki.
Değil.
Kırma.
Kırma.
Bilen arkadaşlarımız varsa yorumlarda yazarlarsa seviniriz. Peki ne istedik abi fiyat olarak buna?
on beş lira.
on beş lira. Kuzu onun mu abi?
Kuzu onun. Zaten o tek başına on beş lira yapar da.
Dişi kuzu herhalde. Dişi kuzu herhalde.
Dişi kuzu.
Vallahi dediğin doğru abi. Tek başına yapabilir. Bu kara koyun abi.
Kara, kara koyunumuz var. Kuzusu erkek.
Ne istiyoruz abi buna?
Ona da on beş lira diyoruz.
on beş bin lira para istiyorsun.
Evet.
Diğerler abi boş herhalde.
Onlar kuzular da şişek.
Şişek.
Onlara da on dörder diyorum.
on dört lira para istiyorsun.
Et olarak.
Et olarak on dört lira derken tane mi?
Tane on dört.
Abi şaka yapıyorsun.
kırk kilo dört liradan on altı lira.
Maşallah.
otuz beş kilonun üstünde.
Vay arkadaş ben vallahi bu kadar oldu bu iş ya.
Oldu. Kuzu dört yüz elli lira.
Şu anda kuzu bıçak kaç abi?
dört yüz elli lira.
dört yüz elli liradan kesiliyor.
Evet.
Abi kurbanda ne olur ne biter bu iş?
Ben sana bir söyleyeyim mi? Kurban çökecek.
Çökecek kurbanda.
Çökecek.
Çünkü
Bu gidişat Ramazan'ın on beşine kadar, yirmisine kadar. Koyun arkasında kuzu var da. Kuzuyu ayıracaklar. Kurbanlıklar ayrılacak. Koyun daha bu sefer boşa çıkacak. Hepsi gidecek. İthal de gelecek.
on beş Mart'tan itibaren ithal de giriyor. İthal de girdiği zaman ne olacak?
Evet.
Piyasa tamamen allak bullak olacak. Yani bu fiyatlar hepsi gerileyecek. Bir de Ramazan'ın albenisi var. Millet oruç tutacak, otur oruç tutacak diye kalkıyor, et istiyor.
Evet şu anda
Et isteyince et pahalandı.
evet. Kimse alamıyor.
Ramazan on beşten sonra bak ben o zamanki Allah nasip ederse ölmezsek sağ kalırsak gene böyle röportaj yapacağız.
Yapacağız inşallah.
İnşallah. O zaman da piyasayı söyleyeceğiz.
Piyasa böyle kalmaz diyor.
Yok. O zaman dört yüz liradan aşağı, dört yüz liradan aşağı olur belki.
Aynen. Şu var abi, demek istedim bak şimdi her zaman iyi bir kurbanlık, iyi değil de ortak bir kurbanlık bir asgari ücrete eşdeğerdir değil mi?
Eşdeğer.
E şimdi bu fiyatlara bakılırsa kurbanlık yirmi yirmi beşi buluyor değil mi?
Evet.
Ama çöker tabii bu.
Çökecek. Mecbur çökecek.
Aynen.
Bu hep böyle gitmez. Ama herkes diyor ki yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Değil. Yıllardan beri biz bunu görüyoruz, bunu ediyoruz.
Evet.
Olacak da. Olmayacak bir şey değil, çökecek.
Aynen. Aynen abi.
Her bir yokuşun bir inişi var.
Var var. Abi teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Başım üstüne Allah razı olsun. Her zaman beklerim.
Maşallah öyle bir güzel cümleler kurdu ki yani enerjiyi bana enjekte etti.
<laughs> İnşallah. Allah hayırlısını etsin.
Amin inşallah. Evet arkadaşlar bu hayvanımız da Musa abimizde. Erkek olaklı değil mi? Şey, kuzulu.
Erkek erkek.
Erkek kuzulu. Şarule herhalde onlar. Şarule melezleri.
Şarole melezi.
Maşallah. Kuzu sütü bitiremiyor. Bu Tahirova ile Şarule olabilir abi.
Bitiremiyor. Evet.
Karalık nereden geliyor ya da Doğu Friz melezi şey Doğu Friz ile Şarule olabilir.
Doğu Filiz doğru. Olabilir.
Arkadaşlar bilenler varsa yazarlarsanız sevinirim. Bana göre Doğu Friz melezi bu. Daha ne istiyorsunuz buna siz?
Vallahi herhalde yirmi beş lira para diyor baba.
yirmi beş lira para diyor.
Evet.
Ey maşallah.
Zaten bayramda kuzu o para ya.
Vallahi Musa abi kalite topluyor ya.
Evet. Evde var kırk tane yine var da.
Buna buna benzer mi? Diğer koyunlar.
Yok. Bu ayrıydı diye getirdi.
He, bu ayrı diye getirdim.
Hı hı.
Sütle bitiremiyor herhalde kuzu.
Bitiremiyor.
Maşallah var. Evet değerli dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ben de diyorum Şirin abi nerede? Geldi işte.
Bak şimdi abi geldi.
Şirin ne yapıyorsun Şirin? Tamam nefes şişe ama ne?
Sen oradaydın.
Oo, oraya kadar ne koy göstere.
Ben geldim aldım. Bize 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 Ya bize da.
Abi tutarı var da Abi şu tamam ne?
Tamam böyle al. Bize bak ben sana ne?
Oğlum şimdi ama sonra ki.
Gel şimdi mal boncuk.
Abi tamam bana gir sonra karşı şivanı.
Abi sana.
Allah Allah kır bir geldi.